Merhaba değerli işletme sahipleri. Bugün e, planlama mı yoksa uygulama mı? Konumuz bu. E, Birçok şirketin e, bu konuda e, sıkıntı yaşadığını biliyorum. E, bu şirketin aslında büyüklüğüyle ilgili olan bir şey de değil. Yani geçmiş kurumsal hayatımda yaklaşık on bin kişi çalışanı olan bir şirketin de bu konuda e, sıkıntı yaşadığını bizzat deneyimledim. E, nasıl çözeceğimizi de deneyimledim. Şimdi planlama her şeyden önce ilk öncelikli konulardan bir tanesi. Yani iki bin yirmi bir yılında baktığınızda hedefleriniz ne? Nereye ulaşmak istiyorsunuz? Bunların yazılı olarak belirlenmesiyle başlıyor ve daha sonra da önünüzdeki doksan günlük hedefleriniz neler? Ve bu doksan günlük hedeflere ulaşabilmek için yazılı aksiyon planlarınızın belirlenmesi ilk aşama. Fakat yeterli mi? Değil. Çünkü e, bu aksiyonları gerçekleştirecek olan kimler? Ekipler. E, dolayısıyla bunu tek başınıza yapmayacağınıza ve yapamayacağınıza göre e, ekiplerinizin e, bu konuda e, farkındalığının olması, e, bu konuda hesap verebilir olması e, ve bu aksiyonların hedeflerle birlikte ekiple paylaşılması oldukça önemli konulardan biri olarak ortaya çıkıyor. Çünkü genelde gördüğümüz en büyük problemlerden bir tanesi hedefler ve aksiyon planı belirlenmiş bile olsa eğer ekip bu aksiyon planlarını tam olarak üstlenmezse ve gerçekleştirmede, uygulamada eğer zaman planı anlamında kısa kalırsa bu aksiyonların tabii ki gerçekleşmediğini görüyoruz. Bunun da bir sistematiği ve mekanizması da olması gerekiyor. Yani siz ekiplerin o aksiyonları gerçekleştirip gerçekleştirmediğini, nerelerde zorlandıklarını nasıl anlayacaksınız? Bu da bir sistem işi. Şimdi doksan günlük planın oluşmasıyla birlikte bunların haftalık olarak on üç haftalık planın gerçekleşip gerçekleşmediğinin kontrol edilmesi ve bunu güvenceye altına alan bir sistemin olması gerekiyor. Şimdi bu da aslında toplantılarla gerçekleşiyor. Şimdi Ben size bir toplantı sistematiği de paylaşmak istiyorum. Haftalık toplantılarda biz Lion dediğimiz bir sistematiği kullanıyoruz. Şimdi toplantı yapmanın da belli bir kuralı, sistematiği var. Çünkü belli bir zaman harcıyorsunuz ve bir çıktı elde etmek hedefimiz var aslında toplantılarda. Şimdi genelde şirketlerde gördüğümüz şu, büyük şirketlerde de olabiliyor bu, kocaman kurumsal şirketlerde de olabiliyor, orta ölçekli firmalarda da olabiliyor. Toplantı yapmanın e, mekanizması ve sistematiği olmadığı için uzun e, zamanlar harcanan sonuçsuz e, toplantılar e, görüyoruz. Sonuçta da verimsiz e, bir çalışma zamanı ortaya çıkıyor. Şimdi Lion dediğimiz e, toplantı sistematiği bir kere haftalık olarak yapılan bir toplantıdır. E, üst yönetim kendisine bağlı olan, direkt bağlı olan departman müdürleriyle bu toplantıyı yapar. Her departman müdürü de kendi ekibiyle line yapar. Yani yukarıdan aşağıya doğru sistematik bir e, toplantı mekanizmasından bahsetmek istiyorum. Şimdi burada neden line diyoruz? E, bir takım e, kısaltmaların aslında baş harfleri. E, şunu değerlendiriyoruz. L last week demek. Geçen hafta. E, toplantıya katılanların her biri önceden hazırlıklı olarak bu toplantıya geliyor ve geçen hafta ne yaptı? Bu ne yaptı kısmı aslında sizin doksan günlük planda planladığınız o kişinin sorumluluğu olan aksiyonlar. Bunlarda neler yaptı, neleri tamamladı? Ee, I kısmı, issues kısmı hangi problemlerle karşılaştı? Ayağına takılan ne? O kısmı opportunities, yani fırsatlar kısmı. Peki bu ayağına takılan bir takım sıkıntılardan dolayı, zorluklardan dolayı bir takım fırsatlar keşfetti mi? Ya da gene bu aksiyonları alırken daha farklı fırsatlar da keşfetmiş olabilir. Bunlar neler? Ve N kısmı da next week, önümüzdeki hafta ne yapacak? Yani bu toplantılarda zaten doksan günlük plandaki aksiyonlar üzerine yaptığınız toplantılar. Buradaki her katılımcı sorumluluğunu alarak bu aksiyonlarla ilgili sonuçları zaten bu toplantıda paylaşıyor oluyor.
Eğer bir takım zorluklar varsa yönetim olarak, bir de bir üst düzey yönetici olarak siz ekibinize zaten yardımcı oluyorsunuz. Oradan farklı bir takım aksiyonlar da çıkmış oluyor. Dolayısıyla haftalık bir doksan günlük planın uygulama kısmını değerlendirdiğiniz bir toplantı mekanizması bu. Çok fazla kişi olmamalı bu toplantılarda. Yani gerçekten o aksiyonlardan sorumlu olan altı yedi kişiden oluşan lionlar ve ortalamada bir saat içerisinde gerçekleştirilen toplantılar, herkes zaten yapacağı aksiyonların hesabını veriyor. Dolayısıyla böyle bir mekanizmayla planların hayata geçirilmesi söz konusu oluyor. Eğer planımı yaptım fakat uygulamada sıkıntı yaşıyorum diyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Nasıl yaparız? Bu lionlar nasıl sağlıklı bir şekilde bu toplantı sistematiği şirket içerisinde oturtulur ve herkes nasıl katılımcı olur? Bunu birlikte konuşabiliriz. Evet, nasıl yapılacağını gelin benimle öğrenin.